Sanat. Sanat bu oyun için söylenebilecek en güzel söz. Bu oyun bir sanat abi. Ve bu sanatı dünyaya, karakterlere, savaşlara yaymak en zor işlerden bir tanesi. Peki bunu başarabilen kaç oyun vardır? Çok ama çok az. Bu oyun bunu başarmış ve bunu küçücük bir ekiple yapmış. İşte karşınızda Clair Obscur Expedition otuz üç.
Our Expedition thirty-three.
Öncelikle hikayeden başlayalım. Fransa'da yaşanan büyük bir olaydan sonra her şey değişmiş ve birbirine girmiş. Biz buna Gomaj ismini veriyoruz. Bu durum ise altmış yedi yıldır devam ediyor. Peki Gomaj ne anlama geliyor? Bir kadın her yıl bir sayı yazıyor ve bunu yüz yılda devam ettiriyor. Bu sayı yaşında olan herkes ise sonsuza dek yok oluyor. Her yıl Expedition yani keşif birlikleri bu kadını durdurmak ve öldürmek için sayının yazıldığı alana doğru yolculuk yapıyorlar. Ama kimse geri dönmüyor. Ta ki altmış yedi yıl sonra yani otuz üç numarada keşif birliğine kadar. Bu birlikteki sadece birkaç kişi bu kadının yol açtığı bu durumu durdurabilecek mi? İşte bunları hikayede göreceğiz. Oyunun hikayesi tabii ki de sadece bu kadar değil. Oyun öyle bir büyüyor ki, öyle bir hale giriyor ki her şey birbirine giriyor. Kendine has ve yenilikçi olmayı başarmış. Öyle bir şey yapmışlar ki tüm karakterlere tek bir oyuna bağlandım. Onlar için duygulandım ve onlar mutlu olunca ben de mutlu oldum. Karakterlerin isimlerini bile asla unutmayacağım yani o hale geldi. Akılda kalıcı ve harika yazılmışlar. Hikaye yetkileri çok büyük. Gustave karakteri oyunun ana karakteri olarak tanıtılıyor. Oyunun başında karakterin kişiliğini, aşkını öyle bir veriyorlar ki daha o kısımdan karaktere ilgi duymaya başlıyorsunuz. Aynı şekilde ilerleyen kısımlarda da karakterin dostlarıyla ve Maelle ile ilişkisini, mizahi yönünü harika bir şekilde bize sunuyorlar. Karaktere hızlıca bağlanıyorsunuz kısaca. Maelle karakteri ise hikayenin kilit karakteri olarak sunulmuş. Gustave'ın kardeşi olarak tanıtılıyor. Yani aralarında bağ var. Ama gerçek kardeş değiller. Kızın ailesi olmadığından Gustave ona yıllarca bakmış. Dediğim gibi Maelle hikaye için en önemli kişi. Ve bunu spoiler vermeden söyleyemem. Onun olayını ise spoiler kısmında konuşacağım. Lune ve Sciel. Bu karakterler hikayenin en normal karakterleri. Lune büyücü bir hanımefendi. Bu arada oyunda en çok onu kullandım. Sciel de kara büyü kullanan bir kişi. İkisinin de hikayesi pek anlatılmıyor. Ama ailesel konulara, dostlara değinilerek onların da hikayesi genişletiliyor. Ve hikayede bu karakterlerin gelişim gösterdiklerini de fark edebiliyorsunuz. İki karakterimiz daha var. Birisi Verso, diğeri Monaco. Verso'nun hikayesi tamamen spoiler'e gireceği için onu es geçeceğim. Monaco karakteri ise en az bağlandığım karakter oldu. Hikaye en son ekleniyor bu karakter. Hikayesi konusunda sadece Verso ile dost olduğunu hatırlıyorum.
Hikayede iki tane plot twist yaşanıyor. İkisi de şok edici ve harika. Oyunun sonunda ve ortalarında bayağı duygulandım gerçekten. Ara sahneler harika yapılmışlar. Bazı ara sahnelerde bug yaşansa da göze batmıyorlar. Oyun içerisinde ise bir ila iki yer dışında neredeyse hiçbir bug'la karşılaşmadım. Bir tanesinde karakter bir yere sıkışmıştı. Kaydı geri almak zorunda kalmıştım. Ama dediğim gibi bunlar oyun bozan hatalar değiller. Oyunun iki farklı sonu var. Ve biri kötü, biri ise iyi son. Benim gittiğim son kötü olan sonmuş ama bu sonların her birinde az da olsa kötü bir olay yaşanıyor. Yani bunlar iyiye yakın sonlar diyebiliriz. Şimdi kısım spoiler olacak. Bu kısmı geçmek isteyenler şu dakikayı atlayabilirler. üç, iki, bir. Oyunda üç act var. Yani üç sahne. Yani üç kısım, yani üç part. Ve birinci act'in sonunda bam diye ana karakteri öldürüyorlar. Cidden helal olsun size. İlk defa bir oyunda The Last of Us dışında böylesine acımasız bir ölüm sahnesi gördüm. Evet, Gustave karakteri bir anda öldürülüyor. Ve ben oyunu normal şekilde oynarken bir anda bu olay yaşanınca
Rock. It's more about the
Ananı peki ana karakterin ölmesi oyunu bozmuş mu? Tabii ki de hayır. Oyuna Verso'yu ekliyorlar bundan sonra ve o ana karakter oluyor. Ve söyleyeyim, Verso karakteri daha kötü yazılsa bile oyuna Maelle'den sonra ikinci kilit karakter olarak sunulmuş. Sadece bu karaktere pek bağlanamadım. Gustave kalbimizdesin. Ve Act ikinin sonunda yine şok oldum. Herkesin bir anda yok olması ve oyun bitti sanarken aslında daha hiçbir şeyin bitmediğini öğrenmemiz harikaydı. Oyunun sonunda bu olayların neden yaşandığını, hikaye ile ilgili her şey anlatılıyor. Ama ben anlamadım gerçekten. Oyundan sonra baktığım videolardan her şeyi çözdüm tabii ki. Ama oyunu oynarken ağzım açık şekilde seyrettim. Her şeyi çözdükten sonra ise gerçekten ayakta alkışlanması gereken bir oyun olduğunu tekrardan anladım. Bu oyuna Game of the Year vermeyenin ta oynanış J R P G. Yani Japon R P G'si. Yani kısaca sıra tabanlı R P G türünü konu alıyor. Ama bunu Sekiro'daki parry mekaniğiyle harmanlayıp bir sen bir ben vurayım gibi değil de doğru zamanda karşındaki kişinin vuruşunu savuşturup onun vuruşu biter bitmez ona vurmaya dayalı. Bu olayda sanki gerçek zamanlı dövüş gibi sıra tabanlı olmasına rağmen savaşları akıcı yapmayı başarmış. Herhalde bu mekaniği ilk deneyen oyun bu olmuş. Cidden helal olsun. Savaşlarda özel saldırıları alttaki doldurduğunuz bar ile birlikte seçip uygulayabiliyoruz. Bir sürü farklı farklı özel güç var. Onu da yetenek ağacından alıp karakterimize takıyoruz. Aynı sırada savaş sırasında can, puan ve diriltme eşyası kullanabiliyoruz. Ekip içerisinde sadece üç kişiyle savaşabiliyoruz. Normalde ekipte beş kişi var ama ben sadece Verso, Maelle ve Lune ile savaştım. Zaten bu üçü oyunun ana karakterleri olarak geçiyor ve güçleri birbirleriyle uyuyor. Çoğu R P G'de olduğu gibi karakter kostümizasyonu, silah toplama ve geliştirme, karakteri seviye atlatma gibi durumların hepsi bu oyunda varlar ve güzeller. Karakterlerin kostüm ve saçlarını yapabilsek de bunlar çok az olmuşlar. Zaten ben çoğunlukla ana kıyafetimizle oynadım.
Ama saçlarını da değiştirdim tabii ki de. Oyunun hiç de küçük olmayan bir açık dünyası ve bu dünyada farklı bölgeler açılan kapılar bulunuyor. Bu dünyada arenalar, yan görevler, fazla savaşlar ve birçok içerik var. Boss fight'lar da çok güzel ve çekişmeli olmuşlar. Adamlar bu kadar az kişiyle oyunu inanılmaz fazla doldurmuşlar. Cidden helal olsun. He bu arada bu oyunun yapılış hikayesine bir değineyim. Oyunun ana yapımcısı önceden Ubisoft'ta çalışan biriymiş. Bir gün işinden sıkılıp Ubisoft'tan ayrılmış ve kendi oyunu yapmak istemiş. Forumlarda birçok oyun geliştiricisi bulmuş ve onları toplayıp kendi firmasını kurmuş. Bu oyun ise firmanın ilk oyunuymuş. Hatta bu kişi oyunun tasarımını yapmak için bir kadını işe almış. Ama yapımcı ile anlaşıp oyunun hikayesini birlikte yazmışlar. Ve ondan sonra da böyle bir hikaye ortaya çıkmış gerçekten. Oyunun müziklerini yapan kişi ise bir öğretmenmiş. Bu adam boş zamanlarında oyun müzikleri yapmaktan hoşlanırmış. Bu oyunun üzerine çalışmaya başlamış ve oyunun müzikleri benim gördüğüm en akılda kalıcı ve harika müzikler. Cidden aşık oldum ve bayıldım. Hatta öldüm, hatta yok oldum resmen. Oyunun her müziği harika tonlara sahip. Spotify listeme ilk defa bir oyundan bu kadar fazla müzik ekledim. Şu üç müziği cidden dinlemeniz lazım. Bunlar benim favorilerim. Oyunun kötü bir yanı var mı? Evet var. Tabi bunlar çok az. Oyun bir yerden sonra fazla uzuyor. yirmi altı saat oynadım. Zorlasanız otuz hatta kırk saate kadar çıkabilir. Yan görevler gereksiz. Karakter görevlerini saymıyorum ama. Kozmetikler de yeterli değil. Bunlar bulabildiğim tek eksi yönler. Hepsi de minnak şeyler zaten.
Oh, hell no, man. What the fuck?
Bu yüzden benim bu oyuna puanım. Oyunu yirmi altı saatte bitirdim. Ve bu süreç boyunca hem güldüm, hem üzüldüm, hem de zevkten delirdim. Bir sürü duyguya girdim resmen. Bu oyuna bayıldım. Harika bir oyun olmuş. Evet, benim bu yılki Game of the Year adayım Expedition otuz üç. Bu videoyu yapmak gerçekten çok zevkliydi. Çok sevdiğim bir oyuna böyle bir video yapmak beni çok mutlu etti. Bu videoyu yaparken bayağı bir uğraştım ve, e, yapmak için ne gerekiyorsa yaptım. Siz de desteklerinizle birlikte abone olarak ve bu videoyu beğenerek kanalı büyütmeme yardımcı olabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.
Get out of my way!